Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili teraziler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bakalım 2024 yılı içerisinde terazi burcu hanımlarını ve beylerini aşk hayatında neler bekliyor? Aklınızdaki kişiden size ne mesajlar var? Evlilik teklifi gelecek mi? Kalbi boş olanlar aradığı aşkı bulacak mı? Diyelim. Evet, teraziler, aklında ve kalben sevdiğiniz kişi korkular içerisinde seni kaybetmekten korkuyor olarak görülmekte. Bu kişiyle büyük bir kutlama yapacaksınız. Kavuşmanız da olacak. 6 gün 6 hafta ya da altılı bir vade içerisinde bununla bir kavuşma gündeminizde olacak. Bu aralar size karşı isyankarlığı var. Bu aralar size karşı endişeleri var, korkuları var. Acaba benim için bir takım planları var mı? Acaba benim için olumsuz düşünceleri var mı diyor gibi. Çünkü bazılarınızın aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiye karşı bir hıncı var. Bir konuda size bir yanlış mı yaptı? Bir konuda size olumsuzluk mu yaşattı? Bu kişi ona karşı sanki böyle olumsuz duygularınız var. Seviyor musunuz? Seviyorsunuz. İlahi emir var mı? Var. Ama korunuyorsunuz da bakın. Affetme ve affedilme, bir takım gizli olaylar olabilir. Sanki aklen ve kalben sevdiğiniz kişi ya da aklınızdaki kişi her kimse sizlere bir sus işareti yapıyor gibi. Bir takım sırlı olayları meydana çıkarmamanızı istiyor olabilir. Aranızda büyük bir sır mı var? Bir küskünlük, bir kırgınlık sonucunda bu sırların ortaya yayılmasından da endişeleniyor gibi. Korkuları var, kaygıları var. Birazcık düşmanlık girmiş gibi aranıza. Tasa, dert tasa içerisinde ihtiras. Bakalım başka neler var. Romantizm. Karşılıksız aşk, tükenmek, adalet. Evet bakın. Her kimi seviyor iseniz, her kimi düşünüyor iseniz hanımlar, beyler, şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, coşku. Her iki tarafta birbirini deli gibi arzuluyor olabilir. Ama bu arzudan, tutkudan, şehvetten ve ihtirastan öte gitmiyor mu? Arada bilemiyorum bir imkansızlık mı var?
Yani böyle her iki tarafında birbirine karşı karşılıklı bir aşk yaşadığı görülmekte. Kalbi boş olanlarda tutkunun, şehvetin tavan yapacağı bir ilişkiye adım atacak olarak gördüm sizleri. Karşınıza çıkacak olan fevkaladenin fevkinde duyguların karşılıklı olacağı bir kişi çıkacak gibi. Ama bu kişinin bir sıkıntısı var, bir üzüntüsü var, bir derdi, bir tasası var. Kaygılanmak, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak. Çok büyük bir derdi var, çok büyük bir tasası var. Az evvel de söylediğim gibi aranızda geçen bir kırgınlık sonucunda ya da bir soğuk savaş sonucunda ya da böyle bir küslük, bir kırgınlık, bir kavgaya mı dönüştü? Sanki dur işareti yapıyor, sanki sus işareti yapıyor. Aranızdaki bazı sırların ya da söylenmeyecek, söylenmemesi gereken konuların başkalarına sızmasından endişeleniyor gibi. Yani hangi konu ile alakalı aranızda bir sır var ise bunlar için bir endişe, bir tasalanma içerisinde. Bakın bir dur işareti yapmakta. Mutluluk diyor. Bir istek veya özlemle ilgili bir durumun yerine gelmesine duyulan sevinç. Bir sevinç yaşanacak aranızda, bir uzlaşma olacak. Sen benim mutluluğumsun diyor gibi. Affetme ve affedilme enerjisinde olunacak. <clears throat> Hatalar affedilecek, hatalar bağışlanacak gibi. Kim kime hata yaptıysa bu konu ile alakalı bir yargı olacak. <clears throat> Bu ilişki korunmakta. Bakın ilahi emir niyetlenirken aklınızdaki kişiden size evlilik teklifi olacak mı? Veyahut o kişi size gelecek mi? Ya da ne düşünüyor gibi. Böyle bir barış, bir adım, bir birliktelik, olayların sulh bulması, affetme ya da affedilmek istenenler, istediği sonuca ulaşma, ilahi emir diyecek. Burada da bakın korkuları var. Korkular ve kaygılar içerisinde olan aklen ve kalben <clears throat> düşündüğünüz kişi görünmekte. Yani sizinle birlikte bir kutlama yapmak istiyor olabilir. Sizinle görüşmek, konuşmak, olayları çözüme kavuşturmak. Aranızda büyük ihtimal bazılarınızın uzun bir yol olabilir. Sanki böyle.
Bir kavuşma <clears throat> enerjisinde olacak mı? Olacak. Bakın araba kartı geldi. Bir konuda ağırdan aldığı durum ile alakalı artık eyleme geçeceği görülmekte. Bazılarınızın da arada uzunca bir mesafe olabilir. Uzunca bir yol olabilir. Uzak mesafeler, yola gitme, seyahate çıkma veya tatil ihtiyacı. Yani böyle hem artık cesarete gelecek olan bir aklınızda kişi var. Size bir tatil ile alakalı ne bileyim ya neyse işte anladınız siz beni teraziler. <laughs> Yani böyle <clears throat> konuşmalar yapabilir. Küs iseniz bu durum nasıl olacak? Belki de bir sürpriz, belki de bir bu barış sinyali ya da barış içinde olabilir. Mesafeler kapanacak gibi. Yola gitme. Senin yolunu gözlüyor gibi bu kişi. Dört gözle <clears throat> gelmeni ya da aramanı bekleyen bir karşı cinsiniz var mı? Var. Bununla siz çok fazla bakın ihtiras dolu, tutku dolu, şehvet dolu bir zaman dilimi geçirmiş olabilirsiniz. Romantizm diyor, duygusal paylaşımlar, romantik anlar, karşılıklı yoğun aşk ve tutku, duygularla hareket etmek. Bazen hani mantığınız değil de sanki duygunuz ön plana geçiyor gibi. İşte o zaman ne kadar affetmem deseniz de, ne kadar affedemem deseniz de sanki bu kişiye karşı bazılarınız affedici olacak gibisiniz. Artık aranızda her ne yaşandıysa affetme ve affedilme ile alakalı konularınız gündem olabilir. Romantizm doruklarda diyor. Aşk tüm kalbini ele geçirmiş. Bakın aşkın tüm kalbini ele geçirmesi diyen kartımız da burada geldi. Ama bazılarınızın bakın karşılıksız aşk çıktı. Ya imkansız bir aşka yakalandınız, ya karşı tarafın hayatında başka birisi var ya da sizin hayatınızda mı başka birisi var? Bilemiyorum artık. Vadesi dolmuş bir ilişkide olabilir. Reddettiğiniz ya da sizi reddeden bir kişiyle yeniden karşılaşma gene 2024 yılında olabilir. Ama bu sefer sanki bu ilişkinin tamamıyla bir yönelimi gerçekleşecek gibi. Böyle bir karşılık bulamama gibi konularınız <clears throat> olacak mı? Olacak. Özellikle biz bu kişiyle ne zaman iletişime geçeriz? <clears throat> Bana bir vade ver <clears throat> diyecek olanlar var ise bazılarınız 6 gün, 6 hafta ya da altılı bir vadede iletişime geçecek iken bazılarınız da sanki böyle yedili bir vadede iletişime geçebilir. Çok fazla sizi düşünmekte. Çok fazla böyle bir takım planlar, projeler içerisinde. Hem yani sevgi var ama korkular da var aranızda her ne yaşandıysa. Sürekli plan program yapıyor gibi. Sizden bu konuda bir medet umma gibi durumları da olabilir.
Tükenme enerjisindeyim diyor. <clears throat> Resmen tükendim diyen bir karşı cinsiniz burada var. Adalet, bakın. İki taraftan bir taraf. Hanginiz adaletsizlik yaptıysa artık adaletli olunacak bu ilişkide. Haksızlıklar <coughs> bitiyor da diyebiliriz. Evet hanımlar beyler, umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Kalbi boş olanlara yeni bir tanışma olabilir. Bazılarınız yengeç, akrep ya da balık burcundan bir beyefendi ile tanışabilir. Bazılarınız da koç, aslan, yay burcundan bir beyefendi ile tanışma olasılığınız yüksek olacak. Bekar olanlar, evli olanlar bir takım aranızda sorunlar ve problemler olabilir. Bu problemleri evet aşacaksınız. Hatta bazılarınız çocuk sahibi olabilir. Evli olan terazi burçları için söylüyorum. Ertelediğiniz çocuk ile alakalı konularınız var ise bunları da 2024 yılı içerisinde gündem yapabilirsiniz. Eğer bir takım hani tedavi süreci ya da olmuyor ise de böyle bir müjde sizlere gelebilir. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.